Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bu dersimizde rasyonel sayılarda çok adımlı işlemleri yapacağız ve bunlarla ilgili arkadaşlar sorularla tekrar edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu çalışmayı da Ramazan Akkuş hocamızın kendi sayfasından aldım. Emekleri için de çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim çocuklar. Arkadaşlar, çok adımlı işlemler biraz öğrencilerin korktuğu bir konu. Çünkü niye? Rasyonel sayılarda 4 tane işlemin, hatta üssün, hatta parantezin 5-6 tane kavramın bir arada verilebildiği işlemler. O yüzden öğrenci sıralamayı karıştırıyor ya da nasıl çözeceğini anlamıyor. Bir de arkadaşlar merdivenli işlemler var. Alt tarafa doğru size şu örnekte göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar merdivenli işlemlerimiz var. Bu işlemlerde de öğrencimiz nereden başlayacağını karıştırıyor ya da doğru başlasa bile bir yerde soru tıkanabiliyor. Bunların da nasıl çözüleceğini sizlerle birlikte örnekler üstünde çok rahatlıkla göstereceğim. Siz hiç merak etmeyin, ön yargıda yapmayın sevgili öğrencilerim. Evet, şimdi basit örneklerden başlayalım. Öncelikle arkadaşlar rasyonel sayılarda çok adımlı işlemler bir kere işlem önceliğine çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hem tüm toplama, çıkarma, çarpma, bölme bunların hepsinde rasyonel sayılarda hatırlamış olalım sizle beraber sorularla. Evet arkadaşlar, çarpma var, çarpma var, çıkarma var. Önce hangi işlem yapılır? Elbette ki çarpmalar yapılır. Bunları önce yapacağız. Peki çarpma nasıl yapılıyordu? Paylarla paylar, paydalarla paydalar. 1 kere 1, 1, 4 kere 3, 12 arkadaşlar. 1 kere 1, 1, 3 kere 4, 12 sevgili çocuklar. Çıkarma. Şimdi çıkarmada da ne yapıyorduk? Ortak paydamızı yazıyorduk. Paydalar toplanmaz, çıkarılmaz. 1'den 1 çıktı arkadaşlar, 0. Şimdi 0 yukarıda, altta da 0 dışına başka bir sayı olduğunda sonuç ne çıkıyordu sevgili öğrencilerim? 0 çıkıyordu. İşlem önceliğine göre dikkat ettiğimiz, yaptığımız bir soru. Evet, yine işlem önceliği var çocuklar. Çıkarma, bölme. Bu arada işlem önceliğini bir hatırlayalım isterseniz. Üsküdar arkadaşlar pastanesinde çaysız böreğin tadı çıkmaz. Yani Üsküdar pastanesinde çaysız böreğin tadı çıkmaz. Üs, parantez, çarpma bölme, toplama çıkarma. Bunu da hatırlamış olalım. Önce bölmeyi yaparız. Bölmede birincisi aynen yazılır. Çarpı olur. İkincisi ters takla atar demiştik. Arkadaşlar ne olur? Eğer sadeleştirmeyi karıştırıyorsanız sonuçta yapabilirsiniz. 2 bölü 4. Yani şimdi sorumuzu şuraya alalım. 3 bölü 8'e dokunmadık arkadaşlar. Çıkarma. Bu da ne oldu? 2 bölü 4 oldu. Çıkarma işleminde payda eşitliyoruz. O zaman şöyle bir şey oldu. 3 bölü 8 eksi 4 bölü 8 oldu. İkisiyle de çarpmayı unutmayın arkadaşlar. 3 bölü 8'den 4 bölü 8 çıkarsa 3'ten 4 çıkıyor. Eksi 1 kalır. Eksi 1 bölü 8 olur sevgili arkadaşlar.
Evet, şimdi merdivenli işlemleri yapabilmek için arkadaşlar ilk bu tarz soruları iyi anlamak gerekiyor. Bunlar da küçük merdiven aslında. Merdiven dediğimiz şöyle büyük kesir çizgisinin altında böyle küçük kesir çizgileriyle ilerleyen, bazen aşağı doğru bazen de arkadaşlar şöyle yukarı doğru ilerleyebilen sorulardır. İlk küçük basamaklılardan gitmemiz lazım. Arkadaşlar ister payda eşitleyin, isterseniz çarp çıkar yapın. Bunu da söylemiştik. 5 kere 1 5, 3 çıktı. Önce merdivenin altını yapıyorum. Büyük kesir çizgisinin altını arkadaşlar. 3 çıktı, 2 bölü 5. Şimdi şöyle bir şey oldu sevgili arkadaşlar. 1 bölü, yukarıda 1 bölü var. Burayı ne bulduk? 2 bölü 5. Üstünde 1 bölü varsa çocuklar bunu direkt ters çevirin, yukarı atın. Yani hiç çarpma bölmeyle uğraşmayın. Cevap 5 bölü 2 olmuş oluyor. Üstünde 1 varsa. Evet, güzel gidiyoruz. Merdivenlere de çok güzel bir şekilde başlayacağız. Bu da arkadaşlar merdiven sayılmaz ama ikili bölme. Büyük kesir çizgisi burada. Bu bizim sınırımız arkadaşlar. Önce üstünü yapacaksınız, sonra altını yapacaksınız, sonra da bunu yapacağız. 5 kere 1 5, 2 çıktı. Çarp çıkar yaptık. 3 bölü 5 ya da payda eşitleyerek de yapabilirsiniz. Burada da çarp topla yapacağız. Yani tam sayılı kesri bileşik kesre dönüştürme gibi düşünün. 5 kere 1 5, 3 daha, 1 daha arkadaşlar, 6 bölü 5. Şimdi şöyle oldu sorumuz. 3 bölü 5 bölü büyük kesir çizgisi 6 bölü 5. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Birinci kesiri aynen yazıyoruz. Rasyonel sayıyı. İkincisini ters takla attırıyoruz. Sadeleştirmelerimizi yapıyoruz birer kez. 3 ile 6 da sadeleşir. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. O zaman 1 kere 1, 1, 1 kere 2, 2, 1 bölü 2 oldu sevgili öğrencilerim. Evet, bu sorular size fikir verecek sevgili arkadaşlar. Yani ne kadar çok soru görürseniz o kadar iyi. Şimdi böyle sorularda da şunu yapın. Ortadaki işlemin hizasından soruyu, sınırlarınızı çizin arkadaşlar. Çünkü niye? Öğrencilerimiz birinci kesirle ikinci kesiri karıştırabiliyor burada. Yani birinci rasyonel sayı bölmede hangisi, ikincisi hangisi, bunu karıştırabiliyor. Şimdi şöyle bir şey oldu sorumuz. Burada birincisi 2 bölü 5, ikincisi 3 bölü 1. Önce bölmeyi yaparız. Birincisi aynen yazılır bölme işleminde, ikincisi ters çevrilir, çarpılır arkadaşlar. 2 bölü 15 olur. Şimdi biz nereyi bulduk sevgili arkadaşlar? Şuranın sonucunu 2 bölü 15, bu kalsın. Şimdi şuraya bakalım. Birincisi 2 bölü 1. Çünkü sınırım burada arkadaşlar. Diğeri ters takla atar. 5 bölü 3 olur. Çarptık. 2 kere 5 10. 3 kere 1 3. 10 bölü 3. Diğeri de bu arkadaşlar. Burayı da yaptık. Arada hangi işlem var? Toplama. Şimdi toplayacağız. 2 bölü 15 ile Topluyorum. 10 bölü 3'ü. Arkadaşlar toplamada şunu 5 ile genişletirsek paydalarını eşitlemiş oluruz. 2 bölü 15 artı 50 bölü, payı da çarpmayı unutmayın, 15. O zaman ne olur sevgili arkadaşlar? 2 50 daha 52 bölü ortak paydamız 52 bölü 15 olmuş oldu. İşte şu büyük kesir çizgilerini işaretlemeseydim kesirler birbirine karışabilirdi. Mesela öğrencimiz 2 bölü 3'ü bir tane alıyor. 5'i başka bir rasyonel sayı. Arkadaşlar burada 2 kendi başına, yani 2 bölü 1, 3 bölü 5 de başkası ters dönüyor. Burada hangisi ters dönüyor? Diğeri ne karıştırmamak için bu şekilde yapıyoruz. Yine büyük arkadaşlar rasyonel sayı çizgimizin altını üstünü ayrıca yaparız. En sonunda bunu yaparız arkadaşlar. Şimdi bunu 2 ile bunu 3 ile genişletin. Burası ne olur? 2 bölü 6 artı 3 bölü 6 olur. Bunu 3, bunu 4 ile genişletin arkadaşlar. 3 bölü 12 artı 4 bölü 12 olur. Bunları yaptığımızda ne gelir sevgili öğrencilerim? 5 bölü 6. Büyük sınırımızın üstü 5 bölü 6 geldi. Alt tarafı da 7 bölü 12. Şimdi artık bu bölme işlemini yapacağız. Kesir çizgisine. Birincisi aynen kalır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Sonuca gitmeden sadeleştirme yapmaktan korkmayın arkadaşlar. 6'ya bölün 1, 6'ya bölün 2. O zaman 5 kere 2 10 geldi payımız. 7 kere 1 7. Cevap 10 bölü 7 oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim merdiven. Merdiven nasıl çözülür sevgili arkadaşlar? Çok iyi dinleyin burayı. Merdivenin en alt basamağından başlarız. Yani büyük kesir çizgisinin altında daha küçük kesir çizgisi varsa oradan başlarız. Yani kısaca arkadaşlar en küçük kesir çizgisinin olduğu yerden başlarız. Burada mesela burada daha büyük var. Buradan başlayamazsınız. Burada biraz daha büyük kesir çizgisi var. Burada yine aynı. Burada arkadaşlar en küçük kesir çizgisi var. Buradan başlayacağız. Önce şurayı yapacağız arkadaşlar. Payda eşitlediniz. 3 bölü 3 oldu bu. 3 bölü 3'ten 2 bölü 3 çıkarsa ne kalır? 1 bölü 3 kalır sevgili arkadaşlar. Şimdi burayı hallettiniz. Çizin sevgili öğrencilerim. Şimdi bölü 1 var. Toplama var. Kesir çizgisi var. Önce şu kesir çizgisi yapılır. Ne demiştim sevgili arkadaşlar? Mesela 1 bölü 2 bölü 5. Yani 1 bölü varsa üstte bunu yukarı ters çeviriyordunuz sadece. O zaman biz de 1 bölü 3'ü yukarı atıyoruz. Şuna da bölmüş oluyoruz. Ne olur 1 bölü 3'ü yukarı atarsak? 3 bölü 1 olur arkadaşlar. Şimdi önünde 1 ile toplayın diyor. 3 bölü 1 3 zaten. 1 3 daha ne olur? 4. Burayı da yaptık. Şimdi 4'ün üstünde ne var sevgili öğrencilerim? 1 var. O zaman 1 bölü 4 oluyor bu.
Önünde de 1 var. 1 artı 1 bölü 4. Şimdi 1 artı 1 bölü 4'e geldik. 4 kere 1 4. Bir daha 5 bölü 4. Arkadaşlar şurayı da yaptık. Şunu da yaptık. Şimdi sorumuz şöyle bir şey oldu. Şurası var ya, şu alt tarafı komple ne geldi sevgili öğrencilerim? 5 bölü 4 geldi. Üstünde ne var? 1 var. 1 bölü 5 bölü 4. Böyle durumlarda üstünde 1 olduğunda ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk direkt. 4 bölü 5 oluyordu. İşlemimizde bunu yaptıktan sonra bitmiş oldu sevgili arkadaşlar. Ne yaptım? Alttaki kesir çizgisinden, en küçük kesir çizgisinden başladım. İşlemi yaptım, ters çevirdim. Önünde topladım. Tekrar ters çevirdim, üstünde 1 var. Önünde topladım. Tekrar ters çevirdim, üstünde 1 olduğu için. Ters çevirdiğinizde şu üstündeki 1'i de işleme almış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Yine büyük kesir çizgisi var, küçük kesir. En küçük kesir çizgisi burada arkadaşlar. Buradan başlayacağız. 4 bölü 4'ten 1 bölü 4 çıkarsa payda eşitledik. 3 bölü 4 kalır. Şimdi sorumuz şöyle oldu. Yazmaktan üşenmeyin sevgili öğrencilerim. 3 bölü 4. Şimdi ne yapıyoruz? Şurada çıkarma var, burada bölme var. Önce bölme yapılır. Birincisi aynen yazılır. 3 bölü 1. İkinci kesir ters çevrilir arkadaşlar. Çarpılır. 4 bölü 3. 3'ler gider. 4 bölü 1 kalır. Yani şurası sevgili öğrencilerim 4 tam geldi. O zaman 4 eksi 4 eksi 4 tam nedir cevap? 0'dır deriz. Evet sevgili arkadaşlar, burada bugün şöyle rasyonel sayılarla çok adımlı işlemler çözdük ve merdiven konusunda bir tekrar etmiş olduk. Diğer videolarımızda merdiven çözmeye devam edeceğiz. Bunu mutlaka izleyin sevgili arkadaşlar. Ne kadar çok soru görürseniz o kadar sizin için faydalı olacaktır. Hoşça kalın sevgili öğrencilerim. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.